Merhaba, bu hafta Konfüçyüs'ün Bilgeliği açılımını yapacağız birlikte. 8 karttan oluşan bir açılım. Bakalım ne söyleyecek? Bazen bu kullandığım destelerin isimlerini bana soruyorsunuz. Bu deste çok sevgili Aslı getirmişti bana ve sanıyorum ilk kez kullanacağım. Böyle mor ve çok tatlı bir deste. Bakalım ne diyecek? Mor aynı zamanda ilahinin rengi biliyorsunuz. Aynı zamanda nokta destesini kullanacağım her zamanki gibi. Basit bir geometrisi var açılımın. İşte neyi bilmek istiyorum? Neyi seviyorum? Önümde hangi güzellikler var? Yaşamımı nasıl düzene sokarım? Gibi bir takım sorulara cevap arayacağız. Deste bize bu konularda rehberlik etsin isteyeceğiz. Bakalım ne diyecek? Gene niyetlerimi her zamanki gibi alıyorum. Bütün en yüksek hayrına ve bu açılımı izleyen tüm dostların en yüksek hayrına olmak üzere temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır şekilde aktarabilmeye niyet ediyorum. Ve anda şifa enerjilerini aktif etmeye niyet ediyorum. Olanı olduğu gibi söylemek enerjisel düğümleri çözen bir şey arkadaşlar. Yani illa orada bir şey yapmamız gerekmiyor. Sadece olanı olduğu gibi söylediğimiz zaman bile çok şey değiştiriyoruz hayatlarımızda. Gene böyle böldüm, böldüğümü bir daha böldüm. Bakalım bu sefer yarım ay olarak açabilecek miyim? Vallahi başardım galiba. Şimdi 8 tane kart çekeceğim buradan. Şimdi burada neyi bilmek istiyorum? 1 numaralı kartın sorusu bu. 2 numaralı kart, neyi seviyorum? 3 numaralı kart, önümde hangi güzellikler var? 4 numaralı kart, yaşamımı nasıl düzene sokarım? 5 numaralı kart, eksikliklerimi nasıl kabul ederim? 6 numaralı kart, nasıl konuşmayı bırakır ve yapmaya başlarım? Ne güzel bir soru değil mi? 7, düzeltmek için, yani hayatımdaki zorlukları aşmak, bunları düzeltmek için ne yapmalıyım? Kendi yolculuğumdan nasıl keyif alırım? Tamam mı? 8 güzel soru ve 8 güzel kart bize bu konuda rehberlik edecek. Bakalım ne diyecek? Nokta destesinden de yardım alalım. O da bilgeliğiyle bize rehberlik versin ve yolumuza ışık tutsun.
Neden karışık koyuyorsunuz diyebilirsiniz. Öyle denk geliyor. Yani öyle akıyor enerji. Elim oraya gidiyor. O yüzden böyle koyuyorum. Yani sırayla da konulabilir. Şimdi bakalım. Ayna ve tılsım 3 geldi. Neyi bilmek istiyorum? İş hayatımla ilgili. Burada kolektifte birden çok senaryo var. Bazılarımız iş hayatıyla ilgili ne olacağını bilmek istiyor. Bazılarımızsa kendiyle ilgili ne olacağını bilmek istiyor. Yani hangi üniversiteyi kazanacağım? Kiminle birlikte olacağım? Yurt dışına gidebilecek miyim? Hani kendi oluş halimizle ilgili, kendi hikayemizle ilgili bilmek istediğimiz şeyler olduğunu söyledi Tılsım 3 bize. Bu ayna kartıyla birlikte gelmiş. Korkularınız olabilir. Hani acaba gerçekten yapabilecek miyim? Onun gibi olabilecek miyim? Hani özellikle böyle gençlikten yetişkinliğe geçerken bazılarımız için, daha genç arkadaşlarımız için rol model aldığımız kişiler olabilir. O insanların yaşadığı hayata benzer bir hayat yaşamayı diliyor, istiyor, onlara özeniyor olabiliriz. Acaba bunu yapabilecek miyim? Acaba kendim olmayı gerçekleştirebilecek miyim? Gibi endişelerimiz, kaygılarımız olabilir. Ama o onun hikayesi, değil mi? O X noktası, X noktası olarak yaratılmış ve kendi hakikatini yaşıyor. Tabii onlardan ilham almamız önemli, kıymetli, güzel olmakla birlikte asıl olan şey kendi yolumuzda ve kendi yolculuğumuzda, kendi tadımızla, kendi adımlarımızla kendimizi gerçekleştirebilmemiz. Bunu bir miktar zorlansanız da yapabilirsiniz. Kendinizi kendinizden yeniden inşa edebilirsiniz. Olmak istediğiniz insana dönüştürme gücünüz var. Kendinizi olmak istediğiniz kişi haline getirebilirsiniz. Bunun yanına gelen doğum kartı ve Tılsım 2 bir miktar zorlansanız da bunu yapabileceğinizi, yapabilecek güçte ve potansiyelde olduğunuzu bize duyurdu. Neyi seviyorum diye sormuştuk burada 2 numaralı kartın olduğu yerde.
Kendiniz olmayı seviyorsunuz, kendiniz olmak istiyorsunuz. Ve kendinizden çok mutlu olmayabilirsiniz bugünlerde. Yaşadığınız hayattan çok razı olmayabilirsiniz. Gitmek istediğiniz yerlere gidemiyor, seyahat edemiyor, eylem almakta maddi ve manevi olarak zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizi üzüyor olabilir. Ancak yapamam, ilerleyen süreçte yapamam dediğiniz şeyleri yaptığınızı, aslında sizi üzen, kalbinizi kıran, size kendinizi yorgun hissettiren şeylerin yaşamınızda size yeni başlangıçlar verdiğini, yeni kapılar açtığını, eksik sandığınız şeyin aslında sizin hayatınızda tas tamam olduğunu, oradaki tamlığı görmediğiniz için kendinizi böyle hissettiğinizi çok kısa bir süre sonra görecek, duyacak, anlayacak, kendi kendinize bunu söyleyecek olabilirsiniz. Peki burada yaşamınızı nasıl düzene sokarsınız? Öfkenizden arının. Yani öfkenizden arınmak için öfke şimdi daha derindeki başka bir duyguyu saklamak için ürettiğimiz bir şey. Mesela aslında öfkenin altında çok büyük bir kalp kırıklığı olabilir. Zaten yan yana geldi kırık kalp ve öfke kartları. Yani aslında orada avaz avaz bağırırken, yani beni niye duymuyorsun, beni niye görmüyorsun, beni niye fark etmiyorsun gibi bir gönül kırgınlığımız olabilir. Öfke üstteki duygudur. Önemli olan şey altında ne var? Beni gerçekten o noktaya getiren şey ne? Ben öfkemle hangi duygumu, hangi oluş halimi kapatmaya çalışıyorum, onu örtmeye çalışıyorum. Burada şimdi Kılıç As'la birlikte gelmiş olması bize şunu söyler. Yani böyle olmasını istedim, bunu yaptım, şunu yaptım. Böyle bir istediklerinizi elde edememe enerjisi söz konusu. O bir şey olmadığı zaman hayatımızda Ramtha diye bir aydınlanmış üstad var. Diyor ki olan Tanrı'dır diyor. Hayatımızda bir şey olmadığı zaman o şeye çok fazla mesai ayırdığımız için, çok fazla emek verdiğimiz için, çaba gösterdiğimiz için istediğimiz sonucu elde edemediğimizde üzülürüz. Ramtha der ki olan Tanrı'dır der. Yani orada olan şey sizin olmasını istediğiniz şey olmayabilir. Ama olan Tanrı'dır. Olanı kabul edebilir misiniz? Yani burada olanı kabul etmeye bir davet var. Ve o şey olduğunda, olsaydı eğer, belki o kadar da mutlu olmayacaktınız. Sizi önemli bir uçurumdan korumuş olabilir.
İyi zannettiğimiz şeyler bazen aslında hiç de hayrımıza olmayacak sonuçlar yaratabilir. Ve hayatımızda bir şey olmadığı zaman, bir yerde istediğimiz sonucu elde edemediğimizde üzülmek, kızmak, kırılmak, öfkelenmek, onda var bende yok demek yerine herkesin kendi yolunda ve yolculuğunda olduğunu, herkesin kendi hikayesini yaşadığını kendimize sevgiyle hatırlatmak bize hizmet edebilir. Şimdi buradaki öfkeyi sağaltmak gerek arkadaşlar. Öfkeyi boşaltmak gerek. İşte yurt dışında öfke odaları var. Duydunuz mu, okudunuz mu bilmiyorum. Mesela gidiyorsunuz, orada tabakları kırıyorsunuz ya da yastıkları yumrukluyorsunuz. Türkiye'de henüz yok. Ama ne yapabilirsiniz? Bir oklava alıp böyle yastığa vurabilirsiniz. Ya da işte spor salonuna gidiyorsanız ve orada bir kum torbası varsa kum torbası yumruklamayı deneyebilirsiniz. Buradaki öfkenizi sağaltmanız gerekir. Çünkü ifade etmediğimiz, sağaltmadığımız duygularımız sonra böbreklerimizde misal taş olarak ya da safra kesemizde taş olarak ya da işte sağlığımıza olumsuz etkiler olarak bize geri dönüyor. Maalesef hastalık olarak bize geri dönüyor. Yani şimdi öfkeyle kalkan da zararla oturuyor. Gidip o insana, yani kime kızdıysanız, kime sinirlendiyseniz, öfkeniz kime ise ona karşı da bu duygularınızı ifade edebilirsiniz. Hesap sormak isteyebilirsiniz. Ama bunu yapmadan önce içinizdeki dur mekanizmasını devreye sokmaya davet eder burada gelen öfke kartı bizi. Hatta üzerinde de yazar, yani içindeki dur mekanizmasını devreye sok der. Çünkü o söz kılıç gibidir. Bir kere ağzımızdan çıktığında bir daha geri dönüşü yoktur. Öfkenizin gerçek sebebine, temeline, yani gerçekten neye kızgınsınız? O insana mı kızgınsınız yoksa yaptığınız ya da yapmadığınız bir şeyden ötürü kendinize mi kızgınsınız? Buralarda kendinizi iyice anlamaya davet ediyor bu kart bizi. Burada yaşamı nasıl düzene sokarım? Öfkemi sağaltarak ve kendimi net şekilde açık iletişim kurarak ifade edersem yaşamımı düzene sokarım dedi bu kart bize. Peki eksikliklerimi nasıl tamamlarım? Burada olmasın gündeminizdeki konuyla ilgili sizin aklınıza gelen tek bir olasılık olabilir. Yani bunun olması için bu lazım diyor olabilirsiniz. Kendinize şunu hatırlatın. Sonsuz tane olasılık var. Sonsuz tane yol var. Hiç beklemediğiniz bir kapı size açılabilir. Hiç beklemediğiniz bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, herhangi biri sizi arayabilir. Hiç beklemediğiniz dünyasal düzlemde bir fırsat size doğru geliyor, size doğru yaklaşıyor olabilir. Bu nedenle olmayan şeyler için üzülmek yerine olabilecek şeylerin, olmasını istediğiniz şeyler için Potansiyelleri, olasılıkların sonsuz olduğunu kendinize hatırlatmaya davet ediyor sistem sizi. Burada şuna dikkat edin. Tılsım as, tılsım 2, tılsım 3. Üçü de birbiriyle birbirine yakın konumlarda geldi. Demek ki dünyasal düzlemde ya bir işe gireceksiniz ya bir atıyorum üniversiteye başlayacaksınız. Belki bazılarınızın yurt dışına gitme durumu söz konusu olabilir. Bazılarınız için bir ilişkiye başlama durumu söz konusu olabilir. Ama sistem tarafından tılsım asıyla size vaat edilen, size doğru gelen, elle tutulur, gözle görülür güzel bir fırsat olduğunu söylüyor bu kart. Bu eksikliklerimi nasıl kabul ederim sorusuna bu kart gelmişti. Şöyle ki siz eksik değilsiniz. Her an içinde tamız yani her birimiz her an tam ve bütünüz. Bunu kendinize hatırlatın. Kaybettikleriniz için üzülmek yerine sistem boşlukları hiçbir zaman sevmez. Giden şey yerine her zaman yenisi gelir ve her zaman daha iyisi verilir. Bunu kendinize hatırlatarak iradede bir duruşa geçmeye davet edildiniz. Nasıl konuşmayı bırakır ve yaparım sorusuna çok güzel cevap verdi deste. Emek dedi. Aynı zamanda burası Kupa 3 ile birlikte geldi. Kendinizi takdir ederek geçmişte yaptığınız şeylerden aldığınız güçle harekete geçebilirsiniz. Hani bir laf var diyor ya, bir söz var şöyle diyor. Hani geçmişte yaptıklarım gelecekte yapacaklarımın teminatıdır diyor ya. Bunu hatırlatın kendinize. Geçmişte hiçbir zaman yalnız bırakılmadığınızı, o fırsatın size açıldığını, o kapının önünüzde belirdiğini ve elinizden gelen her şeyi yaptığınızda etrafınızdaki dostlarla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle birlikte büyük kutlamalar da yapmış olduğunuzu kendinize hatırlatın. Ter akmadan olmuyor değil mi? Biraz bazı şeyler için bir miktar terlemek gerekiyor. Ama o şeyi başardığımızda ve gerçekten severek yaptığımızda çalışmış olmuyoruz zaten. Eğlenmiş oluyoruz, mutlu olmuş oluyoruz. Kendimizi gerçekleştirmek adına adımlar atmış oluyoruz. Burada şimdi gelin iki tane 3 kartının sakinlik anlamı vardı. Sakinlik anlamı vardı. Bakayım bir tane daha 3 gelirse birlik anlamı olacak ama başka 3 gelmedi. Peki. Sükunetle ve huzurla burada elinizden geleni yaptığınızda o da olmadı, bu da olmadı, vay efendim niye olmadı Diye isyan etmek yerine, öfkelenmek yerine bir miktar daha merkezinizde kalmayı seçerek yolunuzda ilerlemenizin mümkün olduğunu söylüyor burada gelen kartlar bize. Aynı zamanda şunu da söylüyor. Bir iş yaparken ya da bir yolda yürürken o şeyin tamamına bakılır arkadaşlar. Yani bütününe bakılır. Bak burada bu kadar çok üçü görüyor olmamızın sebebi. Yani yolda bazen ayağınız bir şeye takılabilir, bir şey sekteye uğrayabilir. Bazen iyi şeyler olur, bazen zorlayıcı şeyler olur. Ama yolun ve yolculuğun tamamına bakılır. O yüzden bu nedenle ufak tefek şeylerin sizi demoralize etmesine izin vermemeniz gerektiğini söylüyor burada gelen kartlar. Şimdi burada tılsım 9 ve böyle bir güneşin etrafında dizilmiş tılsımlar. Yani burada gündeminizdeki konu her neyse, eğer esnek olabilirseniz, duygularınızın içinde boğulmak yerine yaptıklarınızdan ve geçmişinizden aldığınız güçle hizada kalabilirseniz, gündeminizdeki şeyi başaracağınızı size duyuruyor gelen kartlar. Esnek olmanız lazım. Yani burada düzeltmek için ne yapmalıyım sorusunun cevabı sezgilerinizi dinleyerek esnek olmanız öneriliyor burada size. Kendi yolculuğunuzdan nasıl keyif alırsınız? Burada değnek kraliçesiyle Babil kartları geldi. Tutkulu ve duygulu olarak keyif alabilirsiniz. Bu ne demek? Yaşamın içinde sonuca odaklanma demek, değil mi? Yani o yolun sonunda bir şey olacak. Öyle ya da böyle. Başardım, başaramadım. Ama önemli olan, sonuç kadar önemli olan şey süreç ve bu yol boyunca elinizden geleni tüm samimiyetinizle su, Babil ve tüm içtenliğinizle, o da değnek, ateş, yaparsanız yolculuktan keyif alabilirsiniz. Yani burada böyle bir hesap işlerine girmeden, böyle bir ölçü tartı işlerine girmeden, niyetiniz, muradınız her neyse bundan zevk alacak. Bu yolculuğun içinde kendinizi gerçekleştirmeyi kendinize hedef olarak koyup yürürseniz unutulmaz bir yolculuğu hal edebileceğinizi söyledi burada gelen kartlar.
Şimdi burada Nil ve Babil'in yan yana gelmiş olması da bence güzel ve önemli. Demek ki gerçekten canı gönülden su aynı zamanda ruhtur. Sembolik olarak ruhu da ifade eder. Duyguları ifade ettiği kadar. Hani minör arkana destesinde duygulara karşılık gelir ama kadim sembolojide ruhu ifade eder su. Şu an gündeminizdeki konu her neyse bunu gerçekten başarıyla tamamlamayı, tüm kalbinizle, tüm ruhunuzla istediğinizi ve bunun için elinizden geleni yaptığınızı, siz buradaki duruşunuzu ve oluş halinizi koruduğunuz sürece de bir kapı kapansa bile mutlaka o sonsuz olasılıklar denizinde niyetinizi gerçek kılmak için başka bir kapının size açılacağını söylüyor burada gelen kart kombinasyonu. Umarım bir parça böyle bakış açınızı değiştirmeye hizmet etmiştir bu açılım. Genişlik getirmiştir içinize. Öyle dilerim. Yorumlara küçük bir emoji bırakırsanız bu her zaman beni çok mutlu ediyor. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.